Arkadaşlar selam. Keydrop'ta katlamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi biz 3 tane eldiven çekeceğiz, tamam mı? 3 tane eldivenden bir tanesini çekeceğim. Şimdi ilk olarak Crimson Kimono'yu deneyeceğim. Çünkü bu eldiven arkadaşlar o kadar nadir bir eldiven ki iki elin şuralarının kırmızısından bulursak eğer inanılmaz para ediyor. Mesela Well-Worn olmasına rağmen 5000 10.000 dolar edebiliyor. Ben de şansımı deniyorum arada. 2 tane kırmızılı bir eldiven bulursam onu net olarak envanterime çekeceğim. Şimdi sizler de benim 70.000 TL'lik çekilişime hala katılmadıysanız açıklama kısmında linki var dostlar. Yani sadece 4 günü kaldı. Çekilişe katılmak istiyorsanız açıklama kısmından katılabilirsiniz. Ayrıca FBB kodumu kullanarak bedava 50 cent kazanıyorsunuz. Bakiye yüklerken de yine FBB kodum sizlere %10 bonus veriyor. Kullanmayı unutmayın. Şimdi güzel bir kasa savaşı yapalım. Zaten itemi çektik. Telefonuma bakıyorum. Kas geldiği anda zaten göreceğim. Şöyle bir kasa savaşlarına bir bakalım. Yeni kasalardan bu gelmişti biliyorsunuz. Hemen 5 tane koyalım. 6 tane koydum. 2 vs 2 modunda direkt başlatıyorum kasa savaşını. Bakalım katlayabilecek miyiz? Yani riskli bir bot yok açıkçası. O yüzden ümitliyim. Hani en azından XANTARES falan gelmedi karşıya ya da Mayer ya da Imor. Yenebiliriz şimdi. 46 dolar verdik kişi başı. 47 dolar geldi. Çok kötü. Yine çok kötü. Yani bu kasa şu anda bizi bayağı bir zarara sokacak. Aha da takasımız geldi zannettim ama Twitter'dan birisi bir şey yazmış abi, saçmalık. Aha 7 centli öndeyiz abi şu an. Hadi devam. Çok kötü itemler çıkıyor. Hani şu anda gerçekten bayağı bir zarar edeceğiz. Öyle gözüküyor. Hani bakiyelerimizin yarısı geldi bize. Çok kötü bir kasa savaşı oldu. İlk kasa savaşımız diye görmezden gelebiliriz ama bir sonraki savaşlarımızdan umarım böyle şeyler yaşamayız. 225'e 246 kaybettik. Zaten adamlar da kazandı ama zarar ettiler. Neyse, böyle bir kasa savaşını zaten ben kazanmak bile istemezdim. Çünkü bayağı sinir oluyorum. Frostbite diye bir kasa var. Hemen bundan da 2 vs 2 açıyorum. Bunu biz kazanabiliriz. Şimdi bir kere kaybettik. Aa, karşıya Flüt geldi mesela. Flüt biraz daha şanslı botlardan bir tanesi. Yani pahalı bir kasa olduğu için güzel itemler çıkar diye düşündüm ama şu an çıkan itemler beni hiç tatmin etmedi gerçekten. Bir tane daha baktık. O güzel. Benimki de güzel. 105, 225 fena değil abi. Her ne kadar kasa fiyatı 190 olsa da abi bu da mı BS ya? Saçmalık gerçekten. Çok kötü. Yine zarar ettik mesela. Aynısından bir tane daha açacağım. Ha, çünkü bu kadar pahalı bir kasadan zarar etmek çok koydu bana. Umarım bu sefer yine o kadar kötü itemler çıkarmayız. Hemen kasa savaşımızı başlatıyorum. Zınk. Evet. BS çıktı. Sıkıntı yok. BS çok pahalı değil arkadaşlar. O yüzden üzülmemize gerek yok. Hala geçebiliriz. Bak bu bir tık sıkıntı çünkü aynen çok iyi kondisyonda gördüm. Zaten az aşınmış çıktı. Son kasadan bu kadar basit abi. Koyduk çocuğu. 820 dolar item çıkardık. Bayağı da bir kar ettik görmüş olduğunuz gibi. Neredeyse 2x yaptık. Şöyle bir kontrol edeceğim. Takasımız Hala gelmediği için şöyle F5'ten devam abi. Case Battle'lara geri geliyorum. Şu anda kârdayız. Güzel bir item katladık. Geliyorum bu sefer eski kasalardan açacağım tabii ki de. Eski kasalar benim en sevdiğim kasalar. Mesela 5 tane Serpent'ın yanına 5 tane Cobra koyarsak çok güzel bir kasa savaşı olur. Ama bu sefer Underdog açacağım 2 vs 2 modunda. Bakalım Underdog'da şansımız nasılmış. Güzel bir kasa savaşı kazandık. Kâr ettik. Bununla beraber düşük itemler çekerek de kazanabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ilk kasalardan biz pahalı çıkardık. 31 dolar. Yo, pahalı değilmiş lan. Ben bu Hyper Beast ile Masterpiece'i inanılmaz karıştırıyorum. Masterpiece çok pahalı bir M4A1S. Bu da bir o kadar ucuz bir M4A1S. Hep karıştırıyorum o yüzden. Aha, çok pahalı item çıkardılar. Öndeyiz abi. Süper gidiyoruz şu anda. Yani sadece 3 kasadan adamlar 460 dolar çıkardı. Bizim bayağı kötü. Yani bıçak çıkarmadığımız sürece bu kasa savaşını kazanabiliriz gibi duruyor. Adamlar zaten neredeyse 690 dolara geldiler. Böyle bir iki kat fark attılar bize. Güzel. Umarım Cobra kasalarından da bir bu kadar fark atarlar. Kasa savaşını biz kazanırız. Güzel. Hala yarı yarıya devam ediyoruz. Hadi abi. Adamlar zararını çıkardı. Bundan sonra çıkardıkları her şey bize kar. Güzel. İki katımız olmaya devam ediyorlar. Hadi oğlum. Tamam, Navaja çıkardık ama en kötüsünü çıkardık. Savaş görmüş. Tam istediğim gidiyor. Tam istediğim gibi gidiyor şu anda kasa savaşı. X-Ray geldi. Kaç para? 700 dolar. Bu kadar basit arkadaşlar, bakın. 700 dolar verdik. Bize gelen paraya şimdi bir bakın. Bak sadece bunlar 2000 dolar çıkardı. Kişi başı 2x'ten fazlasını yaptık. Mis gibi. Yani bakiyemizi inanılmaz katladık şu anda. Bayağı da karlı gidiyoruz. Geliyorum Case Battle'a, bir tane daha kasa savaşı yapıyorum. Şimdi gerçekten bugünkü taktiklerimin hepsi işe yaradı. West kasasından koyacağım. Tüm parama West kasasından koyacağım. 3 kişilik açacağım. Bayağı riskli olacak. Bayağı riskli. Yani %33 şans, %33 şansla kazanabiliyoruz sadece. Umarım biz kazanırız. Çünkü buradan kazanan kişi en az 2000 dolar alacak. Benim fikrim bu yönde. İlk kasadan bizimki pahalıdır diye düşünüyorum. Değilmiş. İkinci kasaya geçiyoruz. Hadi oğlum. Hadi lan West. West. Güzel. En pahalı benimki. 400 dolar. Süper abi. Devam. Biraz daha pahalı şeyler. Hadi. Tamam. Okey. Ya verdiğimiz her türlü alacağız da kar edemedik. Saçmalık. En az 2000 dolar alırız diye düşünüyordum. Rezalet itemler çıktı. Ya her türlü kar ettik ama beni tatmin etmedi. Bunları satacağım. Yine de bir 400 dolar karımız olmuş bu arada. Hemen bir 1200'lük savaş oluşturacağım. Bu sefer Vice kasasından koyacağım arkadaşlar. Vice kasası gerçekten her türlü daha iyi ya. Her türlü daha iyi abi. 3 kişilik bir risk aldık. Devam edelim aynı şekilde. Şu anda zaten her türlü kârdayız. Bunu da kazanırsak inanılmaz bir kârdayız. Hadi abi. 5 tane Vice. Üçümüzde de aynı bıçak çıktı.
Hepsi de aynı para yuh. Devam. İkinci kasa. Hadi güzelim. Bu mu daha pahalı? Aha benimki. Ben şu anda çok iyi gidiyorum abi. MV çıktı eldiven. Hadi. Zınk. Umarım pahalı değildir bu. Hala öndeyiz. Son iki kasa. Son iki kasa ama çıkan itemler baya kötü. Harbiden çok kötü itemler çıktı. Son kasadan bence bu ikisinden birisi çok pahalı bir şey çıkarıp kazanacak. İzleyin. Ben çıkardım. Bugünkü videomuz inanılmaz iyi oldu abi. Her kasa savaşını kazandık. Şöyle bir envanterimize bakalım. Bak 1000 dolar verip 2 aldık. Her türlü karımızı ettik. Güzel bir video oldu. Dediğim gibi %10 bonus kazanmak isterseniz sizler de FBB kodumu kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.